Ben gelemedim. Patlama jetpack'ım vardı. Aha, video vakti gelmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün mobilden oynuyoruz. Telefondan. Arkadaşlar şu an biraz donmuş ya. Şimdilik. Arkadaşlar asansör oyunu oynuyoruz. Yani Roblox'ta asansör oyunu oynuyoruz. Neden böyle donuyor bu insanlar? Bunlar donuyor. Çok saçma. Patlama jetpack'ım var. Arkadaşlar önceden bu oyunu oynamıştım. Bu sefer size videosunu çekeyim dedim. İnsanlar donuyor ya. Aha. Ben gelemedim. Patlama jetpack'ım vardı. Aha. Bakın. Biraz donuyor ya. Bak donduğu nereden belli. İnternette falan bir sıkıntı mı var bakayım. Yo, bildiğin interneti bile bağlı. Bunlar bir hile mi kuruyor? Ne yapıyor? Bir şey olmuş. Hile falan kuruyor. Aa, çorap fırladı. Muza benziyor çorap. Çorap da muza benziyor. Harbi ya. Çorap da muza benziyor. Bu ne? Ana, bir şey patladı. Ödümüm patladı. Bir şey patladı. Ödümüm de patladı. Arkadaşlar bakın. Yani çorap nasıl uçuyor? Nasıl? Nasıl? Dondu. Dondu kaldı. Olip.
Hayır, buna dikkat olun arkadaşlar. Buna dikkat olun. Ya ben düştüm. Aa, çekiyor beni. Çekecek de az kalsın. Onu hatırladım. Ne başlıyormuş? Ah, gemi saldırısı. 1x1x1 geliyordu. O sandım ama 1x1x1 değilmiş. Arkadaşlar 1x1x şey diyorum yani, hacker olan var ya Roblox'ta 1x1x1 diye. Bu çorap da ne zaman fırlayacak ya? Hala daha uzayda. Ne oldu? Bilim insanının odasına mı geldik? Bilim insan odasına <laughs> geldik. Bilim insan odasındayız arkadaşlar. Ben de burayı eskiden tuvalet <laughs> sanıyordum. Eskiden burayı tuvalet sanıyordum ben de. Tuvalet değilmiş. Ben öyle sanıyormuşum bilim insan odası. <laughs> Tuvalet sanıyordum ya. Aha! Hayır, olamaz. Olamaz, hayır. Hayır, düşeceğim. Açıldı. Abla bir çekil şuradan. Ha, kamerada şey. Kameraya hiç bakmıyorum. Oyuna bakıyorum. Aa, İsrail'i Tagos. Nağınnetisay. Bak bir yerde ışık çıkacak. Onu hemen alacağız. Biz kapacağız. İsrail'ik Tagos. Vanebista. Orada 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 hemen almalıyız. Hemen hemen hemen. Hayır ya. Aldı ya. Nereden buluyor şu eşyaları? Benim eşyalara bak. Bu ne? Alt tarafı Roblox yazdı. İnsanlar da radyo falan. Hayır, bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Hayır. Hayır, yapamazsın bunu. Yapamazsın. Hayır.
Siz kalın orada. Öldü zaten. Arkadaşlar özür dilerim, kamerayı görmüyorum. Oyuna bakıyorum. Ama jetpack aldım. Uzaya gidiyorum bununla arkadaşlar. Buna da bakın nerelerde nere. Ah. Şey. İkisini nasıl kapıyor? Allah Allah. Ben bir şey. Çorap da fırlayacaksa fırlasın artık. Üstüne binemiyor muyum bunu? Binemiyorsam nasıl olacak? Çorap fırlıyor fırlıyor. Hayır, bunu yapamazsın Vik Vik. Hayır. Zaten televizyon kafaya benziyor. Televizyon kafa. Televizyon. Dalga geçmeseydim ki. Ben gidelim şuradan. Televizyon kafaya. Televizyon kafa. Aa, nereye düştük? Hayır. Hayır. Bunu yapamazsın. Hayır. Ölmemeye çalışayım ben. Canım az kalmış ya. Şurada bek. Yani bunu da yapmazsın ya. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Yuh daha neler. Nasıl aldın onu? Ha? Asansörde sıkışa kalacak. Aa, unicornu var. Ha, o petiymiş. Pet. Ah, nerelere geldik? Şuraya. Değil mi? Oh şansiye. Mümkün geliyor sandım. Ah, kurtuldum. Çorap da niye fırlıyor? Bunun adı bir şeydi. Çorap diyorum neyse. Bir adı vardı ama çorap diye değil bu ya.
Ay Pennywise geliyor. Oha, buraya nasıl geldin? Yuh. Abartı. Oha. Oha. Pennywise buraya geldi la. Bir de arkadaşlar şimdi asansörde sıkışacağım. Hazır mısınız? Biri binsin dur. Şimdi sıkışacağım. Hazır mısınız? Ananas patlaması olacağız. Aa, bunu düşünseydim keşke. Bir daha binek. Tamam, yaparız. Ah, sıkışa kaldım. Şimdilik de gittim. Demek ki binmemiz lazımmış. Birazdan videoyu bitirek arkadaşlar. Aa, bu da çorabı fırlatamış. Sonic X'e ne ara? Sonic X'e gelmiş. Sonic X'e ne ara geldi ya? Bu oyunun yapımcısı nasıl biri ya? Artık sen de çorap uçurma ya. Ah, benim düşündüğüm 1x 1x 1 geldi. Hayır, öl deme. Tipe bak. Ya öldürmeyin bir ara. Oyunda kal. Oyunda şey gibi. Deliler ya. Hemen gireyim, hemen hemen. Arkadaşlar şimdilik videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Hadi bay bay.